Tabağı açma. Adım Serhat, soyadım Demir. Şanlıurfalıyım. Kelle paçada uzman olduğum söylenir. Kış ayında genellikle tercih edilen yemeklerden birisidir. Ee, yani nasıl söyleyeyim, bağırsak kanserine falan iyi gelir. Her türlü yani geceleri on ikiden sonra işimiz başlar, sabah sekizden sonra, sabah sekizlere aile gelir genellikle. Akşamları da on ikiden sonra alkol kullanan kişiler gelir. Şöyle yani. Kelle paça yani yapılması çok basit. Kelle gelir, temizlenir. Sonra büyük bir kazanın içine atılır. beş saat haşlanır. Sonra çıkardıktan sonra işte baharatı, tuzu, yani yan etkileri falan hepsi atılır içine. Bir iki saat daha kaynatılır, sonra parçalara ayrılır. Dil olarak, beyin olarak, siyah et, çürük eti. Öyle an-, an-, anlaşılıyor yani. Genel-, Genellikle yani herkes kelle paça. Başka yok. Hemen hemen tercih ediyorlar. Çoğu kişi yemediği için, bilmediği için denemek istiyor. iki üç kişi ben rastladım. Konuştum kendisiyle. Dedi ben yani halsizdim. Tad alamıyordum. Bunun sayesinde tad almaya başladım. Halsizliğim gitti. Fiyatları kelle paça otuz lira. Yani evet efendim. Bağırsak yok. Dil var, beyin var, çürük eti var, siyah et var. Şöyle yani.